Daha önce birkaç kez çok yerinde hatırlayamayacağım, çok ariz ve amik cevap vermiştim bu suale. Fakat uzun oldu sanırım, uzun bir müddet geçti. Şimdi de veriyorum. Bu bilgiler doğru. Yukarıdaki bilgiler doğru. Fakat bu bilgilerin tamamı fıkhi bilgilerdir ve içtihattır. Vad'idir. Yani sonradan konulmuştur. İçtihattır, müçtehitlerin yorumudur. Bu bilgiler nassi değildir. Aşağıdaki sorular doğru sorulmuştur. Allah Resulü döneminde böyle bir ceza uygulanmamıştır. Namazı terk etmiş bir sahabi haberinden de mahrumuz. Böyle bir şeyden de haberimiz yok. Fakat münafık, yüzlerce münafığın olduğu, yani içten kafirin olduğu, mescidi dırar gibi bir dırar mescidi, zarar mescidi yapabilecek kadar örgütlü oldukları, bunların içinde Allah Resulü'nün eşine bile iftira atacak kadar azgınların olduğu ve daha öte bu toplumda içkiden dolayı had vurulanların, zinadan dolayı recmedilenlerin ve yine iftiradan dolayı haddi kazfi iftira cezası görenlerin olduğu bir toplumda ben hiç kimse namazı bu manada terk etmemiştir de diyemiyorum, diyemem. Yani her günah işleyen bulunduğu bir toplumda bu günahı işleyen hiç çıkmamıştır demek de mümkün değil. Yani aklen mümkün değil. Peki o zaman bize gelen bir intikal eden bir olay niye yok? Demek ki aslında bu noktada böyle bir tecessüs yok. Ve la tecessesu emrinin kapsamına bu da giriyor. Çünkü namaz terki durumunda had olmayan bir ibadettir. Hududullah içerisinde namazın terkinin dünyada bir cezası yok. Olsaydı zaten hadler nassidir. Vazi ve içtihadi değil. İçtihadi olana had demezler, tazir derler. İslam'da cezalar ikiye ayrılır. İslam kriminolojisinde. Bir, nassi cezalar kesin. İki, tazir. Yani içtihadi cezalar. Devlet başkanı ya da yetkili kurullar toplanırlar. Bir şeyin zararlı olduğuna hükmetmişlerse ona mümasil haddi aşmayacak şekilde sınırı odur. Had sınırını geçmeyecek şekilde, yani ölümle sonuçlanmayacak şekilde ceza koyar.
Dolayısıyla bunun da eğer haddi gerektiren bir şey olsaydı Nas'ta açıkça cezası bulunurdu. İçtihada bırakılmazdı. Peki içtihada bırakılmışken müçtehitlere ne oluyor da bir kısmı, büyük bir kısmı ölümle, bir kısmı da ölünceye kadar hapisle? İşte şimdi burada püf noktası burası. Değerli dostlar, burada müçtehitlerin delil olarak kullandıkları bazı hadisler vardır. Bunlar men terake salate mütehammiden fakat kefara cihara gibi gerçekten hadis ehlinin üzerinde tereddüt ettiği, yani kim bir vakit namazı kasten terk ederse o açık kafir olur. Aslında bu hadis, hadis otoriteleri tarafından tergib ve terhib hadisleri içinde alınmış. Hiç ahkam hadisi içinde alınmıyor. Yani teşvik etme, özendirme, sakındırma. Zayıf hadisler genelde tergib ve terhib hadisleri tasnifi sınıfı içine sokulurlar. Niye? Vaazda kullanılabilir. Nasihatta kullanılabilir. Yani insanları öğüt vermek için kullanabilirsin ama ahkamda kullanamazsın. Evet. Yani bu gibi delile dayanarak özellikle diyelim ki bu hadis, hadis usulü açısından mevcut problemleri aştı da sıhhate kavuştu. O zaman da amel edilemez. Niye? Çünkü hadis zanni delil kategorisine girer. Kat'i delil kategorisine delaleti ve subutu kat'i ayetlerdir. Hadis zanni delil, haberi vahid zan ifade eder. Özellikle de Hanefiler. Onun için zanni delil ile geri dönüşü olmayan ceza verilemez. Anlatabiliyor muyum? Çünkü idra'ul hudude bir şübehat hadisi sadece hadis değil bir hukuk modudur, ilkesidir. Şüphelerle hadleri düşürülür. Kaldı ki böyle bir konuda zaten had yok. Hiçbir had dışı ceza hadde eşit olamaz. Bu da kural. Yani birçok kuralla bu şey. Peki koca koca müçtehitler hocam bunu bilmedi mi? Yani siz bunu söylüyorsunuz, onlar bilemedi mi? Ha, burada nedir problem? Aslında dostlar, müçtehitlerin namaz konusundaki tavrı namazı ibadet olarak gördükleri için değildir yalnızca.
Burada anlayamadığımız mesele. Onlar namaz çağrısını toplumsal bir yükümlülük, namaza gelmemeyi de İslam toplumuna bir baş kaldırı olarak görüyor. Bilmem anlatan. Yani bu onları bu içtihadı haklı kılar mı? Yok. Yine haklı kılmaz. Min gayri haddin, hepsinin ellerinden öperim. Hepsinin eksiksiz ellerinden öperim. Ben onların ayak turabı olamam. Ben bunu tevazu için falan da söylemiyorum. Fakat itirazım var hepsine. Bu içtihatlarında isabet etmemişlerdir. Ama anlayalım diyorum. Anlamak ayrı bir şey. Biz o zaman yaşasaydık belki böyle demeyecektik. İslam toplumunun hakim olduğu, İslam'ın hakim olduğu bir toplumda bu toplumun genel efendim şeyine, düzenine baş kaldırmak, yani baği ile eşit hükme varıyordu. Bağinin cezası odur. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece namaz değil olay. Biz şimdi namazı namaz olarak görüyoruz. İslam'ın her şeyiyle hükümferma olduğu ve İslam medeniyetinin hakim olduğu yıllarda, topraklarda namaz kılmamak sadece bir ibadet terk etmek anlamına gelmiyor. Ya bunu açıkça duyurmak. Zaten tecessüs yasak. Devlet bile tecessüs edemez. Ömer duvardan atladı girdi, adam çilingir sofrasını kurmuş, eğleniyor içeride. Ne yapıyorsun dedi. Allah'ın haramını mı işliyor? Evet ya Ömer, Allah'ın haramını işliyorum, sen de Allah'ın bir başka haramını işliyorsun. Ömer daha görmemiş gibi hemen girdi. Atladı içeri ama bu Ömer halife, unutmayın. Efendim. Evet Ömer, Allah'ın haramını işliyorum. Fakat sen de Allah'ın bir haramını işliyorsun ve halifesin. Allah ve la tecessesu, ayıpları araştırmayın diyor. Ben dışarı çıkmadım. Sarhoş sarhoş gezmedim. Kusmadım. Yani içkinin propagandasını yapmadım. Gerçekten de öyle. Onun için yani eğer evinde hiç kimsenin görmediği yerde o senin vazifendir. Dolayısıyla namaz böyle bile değil. Namaz mahza ibadet. İbadet zorla olmaz. Zorlaysa ibadet olmaz. İbadet niyete mukarip. Onun için inanmadan bir kimse ibadet ediyorsa o ibadet ibadet değil. Dolayısıyla hapsederim ha namaz kılla ibadet mi olur? Bunu imamlar bilmez mi? Elbette bilirler. Fakat dediğim gibi bugün içinde bulunduğumuz toplumdan ve şeyden yola çıkarak, manzaradan yola çıkarak onları suçlamıyorum.
Efendim, onların bulunduğu andan nasıl baktıklarını anlayalım. Fakat şunu söyleyeyim, yine de Allah Resulü'nün uygulamadığı, hatta efendim, Hulefai Raşidin'in uyguladığına dair bir bilgim, benim bilgim yok. Böyle bir örnek model olaya ben rastlamadım. Bilmiyorum, bilen varsa haber verirse memnun olurum şahsen. Dolayısıyla bunun cevabı budur. Yeter.